Oğlum geçen gün diyetteyim diye şöyle bir şey araştırdım. Yağsız patlamış mısır. Ondan sonra karşıma bir anda Kevser abla çıktı. <laughs> Şimdi bakın, bunu belki bilenler vardır.
Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün yağsız patlamış mısır yapacağız.
Şimdi Kevser abla tarifi veriyor, tamam mı? Anlatıyor böyle.
Bir tencere aynı işlevi görmeyecektir.
İçine yağ koymuyorsun.
Tencerenin içerisine ardından
Şaka videosu değil. Oluyor oğlum, denedim. Yani tencere önemli. <laughs> Şimdi bak yorumlara bak.
kapağını açıyorum. İçin
Eline sağlık Kevser ablacığım. Şimdi bak. Kevser Hanım, evin geri kalan e, üyesi yangında sizlere ömür. Helva pişirecek mutfak kalmadığı için cenazede insanlara mısır ikram ediyoruz. Çok beğendiler. Bak şimdi yorumlara bak. Kevser Hanım, Allah sizden razı olsun. Kentsel dönüşüme girecek apartmanımızda birkaç daire sıkıntı çıkarıyordu. Artık sıkıntı kalmadı sayenizde. <laughs> Yakında yeni apartmanımıza <laughs> temel atılacak. Apartman ismi de Kevser Apartmanı olacak. Sağ olun. Kevser Hanım patlı, patlıcansız İmam Bayıldı tarifi.